çıktı. Dış basında yazılmış, çizilmiş bir isim. Arabistan'da forma giyiyor. Önemli, kariyerli bir oyuncu. Bunu konuşacağız. Ben çok tercih etmiyorum ama çok uygun maliyetlerden kısa kontrat verilirse, yani yüksek bir bonservis ödemeden gelecekse o zaman olabilir. Ben biraz daha genç ve dinamik bir ismi tercih ederim. Manşete ne demişiz? Galatasaray'dan orta sahaya Sergej Milinkovic-Savic bombası. Hepimizin aslında bildiği bir oyuncu. Çok üst seviye bir oyuncu. <clears throat> Fenerbahçe ve Galatasaray'dan tarihi transfer savaşı. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe ve Galatasaray ile ilgili çok konuşulacak bir transfer iddiası atıldı. İtalyan basını arkadaşlar. İki ezeli rakibin Ocak ayında kadrosuna katmak istediği yıldız futbolcuyu duyurdu. İşte o isim ve detaylar denmiş. Sergej Milinkovic-Savic'e kanca. İtalyan basını Fenerbahçe ve Galatasaray'ın El Hilal forması giyen Sırp orta saha oyuncusu Savic ile ilgilendiğini yazdı. Avrupa devleri de takipte. Corriere dello Sport kaynaklı haberde tecrübeli futbolcuya Juventus, Chelsea, Manchester City ve bazı Serie A kulüplerinde ilgisi olduğu belirtildi. Pep Guardiola'nın 30 yaşındaki futbolcuya büyük saygı duyduğu ve bunu geçtiğimiz yaz düzenlenen Kulüpler Dünya Kupası'nda dile getirdiği aktarıldı. Guardiola İlkay'a da saygı duyuyor. Ama şu an şu yaşı, şu görüntüsü itibariyle Milinkovic-Savic Premier Lig temposunu, yani City temposunu kaldırabilir mi arkadaşlar? Ben çok inanmıyorum yani. 30 yaşında, 1.92 boyunda, fizikli bir oyuncu. Kötü savunma yapar demiyorum ama bir Prime Lemina, bir Prime Torreira performansı olur mu? Çok ihtimal vermiyorum. Merkez orta saha denmiş burada. Yani 8 numara pozisyonda oynuyor. Temsilcisi de Kezman'mış. Fenerbahçeli Kezman. Mateja Kezman. Uyruk Sırp ve İspanyol, yani Sırp, yani Sırbistan vatandaşı diyelim. Baktığımızda 11 maç, 1 gol, 1 asist. Orada performansı da pek parlak değil. Arabistan Ligi öyle mesela MLS de öyle. MLS'ten bir Messi golü izledim abi. Kimse savunma yapmıyor adama. Temas etmiyor. Değmiyor yani. Şampiyonlar Ligi'nde artık o golleri atamaz mesela Messi. Yapışırlar Messi'ye. Ama MLS'e bir bakıyorsun abi. O çiftlik gibi. Alıyor, dönüyor, vuruyor. Bir daha alıyor, bir daha vuruyor. Yani Arabistan Ligi de böyle. Ve bu ligde Bu arkadaş 11 maça çıkmış. Bir gol bir asistlik performans ortaya koymuş. Açıkçası çok tercih etmem. Evet, büyük tecrübe, evet kariyerli bir oyuncu ama eski günlerinden uzak. Yani biz artık Fatih Hoca mı söylemişti? Oyuncunun geçmişine yatırım yapmayı bırakmalıyız demişti. Falcao sonrası söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Kesinlikle yani biz artık oyuncunun geçmişine yatırım yapmayı bırakmalıyız. Özellikle de defansif pozisyonlara alacağımız oyuncuların çok atlet ve sert olmasına dikkat etmeliyiz. Bakın 10 numaraya İlkay oynar. Seneye de oynar, süresini azaltırsın ama. Sıkıntı yok. Santrafor'da Dzeko oynamadı mı? Oynadı ya. Dzeko golünü atmadı mı? Attı. Fenerbahçe başarılı olmadı ama Dzeko burada kötü değildi yani. Attı abi. Tadic attı. Tadic koşmadan Türkiye Ligi'nde iş yaptı. Şimdi ofansif oyuncu belirli bir yaşı kaldırır. Ama 6 numara, 8 numara, sağ bek, sol bek, kanat bek, buralar mutlaka ve mutlaka üst seviye fizik performans gerektiren pozisyonlar. Yani box to box oynayacak. Gidecek, hücuma katkı verecek, dönecek, savunmaya katkı verecek. Zor pozisyonlar buralar. Şimdi Rafa Silva 6 başladı kariyerini. Şimdi 6'ya koyun Rafa Silva'yı, delik deşik olur Beşiktaş savunması. 10 oynuyor değil mi? İlkay kariyerini 6 olarak başladı. 6 numaraya çekin, savunma delik deşik olur. Hakan Çalhanoğlu bana göre gelecek sezondan itibaren 6 numarada oynayamaz. Bir arkadaş yazmış, insanlar işte şey zannediyorlar. İşte 6 numara demek işte sürekli temas yapacak, ikili mücadeleye girecek. Savunmayı bilmek de 6 numarada oynaman için yeterli. Hadi ya. Savunmayı biliyor, rakibi karşılıyor. Dokundu, dokundu, dokunamadı, geçti. Öyle şey mi olur? 6 numarada savunmayı bilmek, bilmenin üzerinde canavar gibi de temaslı savunabilmek gerekiyor. 6 numarada, 8 numarada. Biraz uzun anlattım ama Savic şu an bize o katkıyı veremez. Ha, şu olur. Ofansif yetenekleri çok üst seviyedir. Biz onu 10 numaraya devşireceğizdir. Mesela Hakan gelirse 10 numara oynayacak Galatasaray'da. Bunu hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu geldiğinde Galatasaray'da 6 numara değil 10 numara oynayacak. İlkay'la beraber. Dönüşümlü.
Metin Danacı'ya teşekkürler. <clears throat> Yok Singo 60, Osimhen 100. Galatasaray ticari bir kulüp değildir. Başarı odaklıdır. Daha iyileri gelene kadar takımda tutulmalıdır. Şimdi Metin Danacı çok teşekkür ediyorum süper chat'in için. Olay şöyle. Oyuncu gitmek istiyor. 60 lirada çıkış maddesi var. Gidiyor. Yapabileceğim bir şey yok. Orada senin parayı doğru kullanıp onun seviyesine başka bir isme yatırım yapman. Yani Osimhen nasıl Napoli tutabildi mi? Napoli Osimhen'e kal dedi bu arada. Napoli kal dedi. Kalmam dedi yani Osimhen. Benim burayla hiçbir bağım kalmadı. Gitmek isteyen futbolcuyu da kolay kolay tutamaz. Bu da hayatın maalesef bir gerçeği. Evet. Güzel dolu dolu bir program oldu. <clears throat> Uğur Ekiz, tamam işte Kezman işi kızıştırıp Galatasaray ve Fenerbahçe'den para kaldırmanın peşinde demiş. Yani direkt öyle demem de bizim tam olarak aradığımız profil değil yani. Bize daha agresif bir oyuncu lazım. Hakan 10 numarada oynar gibi çok güzel pasları ve şutları var orada. Bana mesela diyorlardı ki ya İlkay'ın daha pozisyonunu bilmiyorsun Eyüp Yıldız. İlkay 6-8 numara. Sen 10 numara diyorsun. İlkay nerede oynuyor? Bu da söylendi bana sezon içerisinde. İlkay şu an Galatasaray'da nerede oynuyor? Hangi pozisyonda oynuyor arkadaşlar? Ramazan Taşbaş, Eyüp Bey ne olur İBAN'dan para atayım. 5 yıldızlı forma gönder rica ediyorum. Gözlerim az görüyor demiş. Ya Ramazan Bey, yani yardımcı olayım da bu tarz işlere girmek hiç istemiyorum, para işlerine. Yani nasıl yapalım bilmiyorum ki yani. Bana mesaj atsan Instagram'dan, beni Instagram hesabım varsa bana mesaj at, adresini at. Hangi formayı istediğini, kaç beden istediğini yaz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım. Ama hiç sevmiyorum yani bu tarz işleri. Bilginiz olsun. Bir şekilde bir yerden hani bir kampanya vesaire bir şey olsa alıp sana hediye edeceğim. O da yok yani şu sıralar. Bir de bilgisayarım arızalandı. Onu da nasıl <laughs> değiştireceğimi kara kara düşünüyorum. Neyse sen bana Ramazan Taşbaş Instagram'dan ulaşabiliyorsan ulaş lütfen. Elimden geldiğince bedenini falan filan bilgilerini yaz. Sana IBAN'da şey yaparsan sana o formayı göndermeye çalışayım.
Evet. Barış Ahmet Yavuz demiş ki abi sen İlkay için şunu demiştin. İlkay 6-8 numara ama bu saatten sonra 10 numara oynar demiştin. Çok iyi hatırlıyorum. Okan Hoca'nın da 10 numara oynatma planı olduğunu biliyorum. Hakan Çalhanoğlu'nu da bu arada 10 numara oynatma planını biliyorum. Çünkü defansif agresifliğini kaybetmiş yaşı olan bir futbolcu 6-8'i kolay kolay kaldıramaz. Hücum yetenekleri üst seviye olduğu için ve City de son bölümde İlkay 10 numara olduğu için Okan Hoca onu 10 numarada oynayabileceğine kanaat getirdi. Emre demiş ki Eyüp abi yayından sonra beni ara demiş. Tamam Emre abi, birazdan ararım seni. Peki. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum dostlar. Yayınımızın sonuna geldi. Güzel, keyifli bir yayın oldu. Çıkmadan birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Sonradan izleyen arkadaşlar, hype puanlarınızı benim kanalda kullanırsanız, artı kalıcı bir yorum bırakırsanız teşekkürlerimi sunarım. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.